Şurada bir kaya var arkadaşlar. Bakın. Şu kayanın içine işlenmiş gibi gözüküyor. Üstte de bir ağaç var. Tam kayanın ortasında yetişmiş. Şöyle çok eski bir bölge olduğu için işlenmiş kayalar var dostlar. Böyle yakından göstermeye çalışayım.
Tabii yukarılara doğru çıktıkça daha çok şeyler çıkacak sanırım ama oralara kadar çıkmak biraz zor gibi gözüküyor. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakalım bir yol var mı oraya çıkacak? Kayaların üstünde bir sürü murç izleri var. Bakın yakından göstermeye çalışayım. Yol güzel ama bir traktör yolu arkadaşlar. Gelen geçen yok. Şu anda burada bir tek ben varım. Şurada da bir enteresan bir kayamız var. Ona da bir bakalım. Bakın hemen tam karşımızda. Altında da örülmüş şeyler var sanki. Şöyle bir dikkatlice baktığınızda bakın. Altı da bakın bir temel gibi. Yıkılmış bir yer gibi gözüküyor. Gidelim bakalım. Biraz daha yukarılara. Manzarası çok güzel ama tehna bir yer arkadaşlar.
Tabii bu kayalıkların en uç kısmında altta da açık bir kaya mezar var arkadaşlar. Buraları gördüğümüzde burada başka kaya mezar var mı diye düşünmüştük. Var arkadaşlar. Alt tarafında bu yolun sonunda açık bir kaya mezarımız da var. Ama önce bir etrafı göstermek istedim. Şöyle değişik, enteresan girişler var. Bakın. Evet, yola devam edelim bakalım. Açık kaya mezarımız vardı. Onu da bir görelim. Hemen yolun sağ tarafında da bir uçurum var. Böyle fazla büyük bir uçurum değil ama yine de tehlikeli bir uçurum var yolun sağ tarafında. Bakalım. Bu açık kaya mezarımızı da görelim. Ondan sonra videomuzu sonuna gelelim dostlar. Açık kaya mezarımız şu gördüğünüz kayanın arkasında. Şimdi oraya doğru köy yolunda geze geze gidiyoruz bakalım. Şöyle bir manzarası var. Onu da görmenizi istedim. Müthiş bir yer. Evet. Açık kaya mezarımızı da görelim. Ondan sonra yolumuza devam ederiz dostlar.
Açık kaya mezarımız hemen şu kayanın dibinde dostlar. Oraya doğru bir gidelim bakalım. Bakalım beğenebilecek misiniz? Hemen şurada. Bakın bu kayanın altında çok değişik bir mezar. Şöyle içine de girmeye çalışalım. İçi bayağı simsiyah bir yer, açık bir yer. Altları falan tabi zamanla kırılmış bunlar dostlar. İçi simsiyah. Genelde böyle yerlerin içi hep siyah olur artık nedense. Bakın şurada cenazenin konulduğu yer. Şu altta da kendi eşyaları, zinet eşyaları, normal eşyaları bırakıldığı yer. Tabi bunlar eski arkadaşlar, çok eski. Tahmini olarak 2500-3000 yıllık yerler. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız böyle videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.